İlk olarak yukarıdaki özelleştir butonuna tıklıyorum. Ardından genel kısmının içerisindeki site kimliği bölümüne giriyorum. Logoyu değiştirmek istersem buradan değiştiriyorum. Eğer ki Elementor ile tasarlandıysa header nasıl düzenlenir videosunu anlatacağım ayrıntılı. Oradan düzenleyeceksiniz. Eğer ki Elementor ile düzenlenmediyse buradan da yapabilirsiniz. Bu videonun konusu site başlığı, site sloganı yani açıklaması ve site simgesi. Onları buralardan ayarlayabilirsiniz. Örnek olarak hemen göstereyim. Mesela <clears throat> şu anda ana sayfa Brksoft Demo şeklinde yazıyor açıklama kısmı. Ve ikonda gördüğünüz gibi. Bunun yanına örnek açıklama yazarsam slogan kısmına, yanda çizgi ve yazdığımız açıklama gelecektir. Buradaki başlığı da örnek başlık yaparsak o zaman da ilk sıradaki değişecektir.